Merhaba değerli hava severler, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugünün tarihlerinden 8 Aralık 2024. Saatimiz 21.45. Bu canlı yayınımızda sizlere sistem uçtu mu sorusunun yanıtını vereceğim. Basitçe anlatmam gerekirse sonunu bekleyin. Hemen söylemeyeceğim çünkü paragrafın altını doldurmam lazım. Yani uzun bir anlatımla bu sistemin gerçekten kaçıp kaçmayacağını ya da tahminlerimi size bu canlı yayında aktarmak için açtım. Normalde bugün canlı yayın yoktu ama içimden geldi. Çünkü sistemi konuşmak zorundayız. Pazar günleri canlı yayın açmamama rağmen bu soğuk hava dalgasının hatırına canlı yayını açtım. O yüzden canlı yayını beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Kanala abone olmayı da unutmayın. Bakın 33.000 aboneye yaklaşık 20 abonemiz kaldı. Bu yayında da 33.000 olursak 33.000 beni çok çok mutlu edersiniz. İlk etapta gün gün gideceğiz yine. Sonrasında sistemin genel yapısına bakacağız ve aynı zamanda şöyle 20 Aralık'a da bakacağım artık. 14 Aralık'tan sonra bu soğuk hava dalgası geldi veya gelmedi ayrı tutarak 20-25 Aralık'ta ne olabilir? Soğuk hava dalgası gelir mi? Yağışlar ne alemde? Basınç gradyanı bizim için nasıl şekillenecek? Ülkemiz Aralık ayını kurak mı geçirecek? Yağış mı geçirecek? Bu sorularda yanıt vermeye çalışacağım. Umarım güzel bir canlı yayın olur. Hemen canlı yayına girmeden önce Yılmaz değerli desteğin için çok çok teşekkür ederim. Bana gruptan WhatsApp grubu için mesaj atanları alacağım. Yayından sonra merak etmeyin. Bu aralar çok yoğun olduğum için WhatsApp'a bakamadım. Bugün bakacağım. Şöyle hemen başlayalım. Doğru şey demeyeyim. Evet şunu tamam. <laughs> 5500 metre indirgenmiş basınç anomalisi karşımızda. Bugünün anomalisi. Bakın şu anda yüksek basınçlar yine ülkemizde hakim. Yani şöyle 3 gündür ülkemizdeki yüksek basıncın seyri epey artmış. Hani gün gün yapıyoruz ama her geçen gün farkındaysanız ülkemizdeki bu kırmızılıklar daha da bir artış eğilimi gösteriyor. Dolayısıyla kurak havaların devam ettiği aşikar. İtalya civarında devasa bir alçak basınç var. İtalya, Fransa, İspanya. Buralardaki alçak basınç hala duruyor ve derinleşmiş. Bak dün bu kadar derin değildi. Bugün daha da derin. Derin demek ne demek? Yağış demek, fırtına demek. Ege ve Akdeniz ve Marmara kıyılarında da yağış geçişlerinin devam edeceğini söylüyor. Bakın bugün radara baktığımızda yine kıyı Ege'de yağış geçişlerimiz vardı. Bu durum yarın da devam edecek muhtemelen. Çünkü alçak basıncımız devasa bir şekilde orada bizi bekliyor ve sürekli Ege ve Akdeniz'i etkiliyor. Orta ve Doğu Karadeniz, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu, İç Anadolu buralarda yağışımız yok. Yüksek basınç hakim. Bugün mesela Sivas maçı vardı. Sivas mı futbol maçında herkes Sivas'ı çok soğuk beklerken 6 dereceydi Sivas. Neden? Çünkü havaların ılıyacağı ortadaydı. Dolayısıyla buradaki yüksek basıncın tamam yağışı alıyor ama aynı zamanda havaları da ısıttırıyor. Böyle bir etkisi var. Yani kısacası bugünün görüntüsü bu şekilde. 2 metre sıcaklık anomalisine baktığımızda bakın sıcaklıklarımız normallerin Marmara bölgesinde İstanbul, Edirne, Kırklareli. Şöyle dönüyorum bak batıya doğru bütün şehirleri sayacağım. Efendim Düzce, Bartın, Zonguldak, Kastamonu şöyle karışık sayıyorum. Samsun, Ordu, Giresun, Trabzon, Rize hattının hep aynı dereceler var. Hep aynı. Kıyıda ne 15-20 sabit. Hani en düşük 12, 11 hani o da ineceği yer gece saatlerinde. Ancak şöyle Doğu Anadolu'ya gelince Erzurum, Ardahan, Kars civarında burada normallerin altında sıcaklıklar görülüyor. Demek ki hala normallerin altında sıcaklıklar olduğuna göre soğuma çökmüş ve hala burada gitmiyor. Eksili değerlerimiz var. Diğer bölgelerimizde normallerin üstü sıcaklıklar mevcut. Haberiniz olsun. Yani herhangi bir değişim olduğu görünmüyor. Burada haritaya baktığımızda dün neyse bugün de aynı efendim. Hatta şöyle size şu haritaya baktığımızda bak şöyle daha net görürsün. Tamam mı? Hatta genel olarak daha da ısınma eğiliminde olduğunu aktarayım. Şimdi gelelim Arktik Salınım Endeksine. Bu ilk olarak endeksleri yorumlayacağım. Sonra sisteme geçeceğim. Bu sefer yani canlı yayının biraz gidişatını değiştireyim. Arada böyle bir değişiklik iyidir. Ayrıca yine taslaklarımızda bir değişim var. Sıkılmayın diye sık sık değiştiriyorum. Arktik Salınım Endeksimiz ne? Bakın bugün tarihi, bir saniye şunu şöyle yapayım. 8 Aralık. Hatta bir saniye ben bunu değerlerinde etkili olacak şekilde değiştirmem lazım. Şunu da değiştireyim. Şunu da değiştireyim. Şunu da değiştireyim. Önceden kalmasınlar bunlar. Güncelleyelim. Bu mesela böyle kalmış, tamam, devam edelim. Şimdi Arktik Salınım Endeksimizde bu Arktik salınım ne oluyor? Hani troposferik girdap zayıftı ya efendim, ne demek bu kutup soğukları Avrupa'ya yayılıyor. Sonradan troposferde yani kutupta bir güçlenme var. Demek ki Avrupa'dan soğuklar çekilecek kardeşim. Ne zaman? 15 Aralık'ta. İşte bak Avrupa'dan soğuklar çekilirken bize soğuk iniyor ya tam bu esnada. O yüzden sürekli doğuya bir atılım, bir meyil var soğuk hava dalgasında. Bakın negatifken Avrupa'ya iniyor. Pozitifken Asya'ya atıyor. Ne yapıyor bak. Hop böyle gidiyor. Asya'ya doğru bir yönelim var. O yüzden soğuk hava dalgasının kaçarsa hani Kafkas'a kaçar dememizin sebebi bu. Kuzey Atlantik salınımı da aynı. Hani ben geçenlerde canlı yayında demiştim ya, Kuzey Atlantik salınımı pozitife seyrediyor. Yani İzlanda'da alçak basınç olacak, Azor'da dinamik yüksek basınç olacak ve bu ikiliyle beraber kutupta herhangi bir harekette kutup kökenli bir soğuk hava dalgası doğuya yönelimde Türkiye'ye inebilir. Çünkü Kuzey Atlantik salınımının pozitifinde böyle bir durum mevcut. Bak burada bak şu esnada güncel tarih. Burada ne? İzlanda'da yüksek basınç var. Azor Adaları'nda alçak basınç var. Sonra şu esnada bak 15 Aralık'a doğru İzlanda'ya alçak yerleşiyor, Azor'da yüksek yerleşiyor ve böylelikle İzlanda'daki alçak basınçlar olası bir kutup salınımını baskılıyor, ittiriyor böyle, ittiriyor, bize atıyor veya Asya'ya atıyor. İşte Kuzey Atlantik salınımı. Bakın canlı yayında flashback yaparsak ben demiştim ki hani Kuzey Atlantik salınım böyleyken Arktik salınım şöyle saçaklı olmaz bak olmazdı. Bak aynı şekilde vermiş, görüyor musun? Bak bu dünün Geçen günlerin, yani bu 2 gün öncenin Arktik salınım endeksi. Bak ne kadar değişmiş. Bu da bugünün Arktik salınım endeksi bak. 2 gün önce bugün. Görüyor musun? Toparlanmış yani. Bu da demek oluyor ki Aralık 15'te soğuk hava atağını almasak da artık kutup kökenli soğuk hava dalgaları bizi ziyaret edebilir. Avrupa sona eriyor. Avrupa'daki soğuklar artık çekiliyor. Alçak basınç falan buralardan kayboluyor. Kutup girdabına bakalım. Girdabımız yine güçlü. Bak güçlü girdap demek her zaman bizim lehimizedir. Zaten farkındaysanız bütün soğukları, şiddetli soğukları güçlü girdapta görüyoruz. Ve yine şiddetli bir soğuk görünüyor 14 Aralık'ta. Bize gelip gelmeyeceğini söyleyeceğim. Yine güçlü girdapta görüldü bu. Böylelikle burada kutup girdabının zayıf. Mesela şu tezimiz kanıtlıdır. Mesela X'te, Twitter'da boş yapıyorlar. Tamam mı? Arkadaş hayatı boyunca ilk kez bu haritayı açmış. Bir de insanlar üstten bakarak konuşuyor. Ona soruyorlar. Ya nasıl olur? Ya efendim, kutup girdabı zayıf. Soğuma inmesi lazım. Güçlü. İnemez. Böyle üstten bakan bu cahilleri çok fazla ciddiye almanızı tavsiye etmiyorum. İnsanlar üstten bakıp hani verdiği bilgi de yanlış. <laughs> Anladınız mı? Dolayısıyla kutup girdabının güçlü olması durumu bize yarar. Bak yine güçlü girdap, yine soğuk görüyoruz bak. Bak yine soğuk görüyoruz. Dolayısıyla bu da böyle bir dipçi olarak dursun. Şöyle kutup girdabının genel sıcaklığına bakalım. Bak kuzey yarımküreden tepeden bakıyoruz dünyaya bak. Şu an buradayız. Şu dünya burada bak. Gördüğünüz gibi her yer mavi. Kutup bölgesinde stratosferi sıcaklıklarımız gayet normal. Her şey olan ve Türkiye, yani bizim ülkemiz, yurdumuz, canımız, vatanımız en çok normalleri sever. Atmosferde normalleri kovalamamız lazım. Uç noktaları sevmiyoruz kardeşim. Normal. Stratosfer soğukları yerinde. Tamam mı? Böyle az nefes alayım. Yılmaz tekrar değerli desteğin için teşekkür ederim. Can bir Kadir Emre üyeliği hediye etmiş. Çok çok teşekkür ediyorum Can. Kral seviliyorsun. Bu arada kalp atın. <laughs> Ben de size kalp atayım şöyle. Çok teşekkür ederim. 7 aydır üye. HS Drift. Daha Tilkisi değerli desteğin için çok teşekkür ederim. Bu sistem Orta ve Doğu Karadeniz'in ufak bir değişim ile 50-100 santimetreye oynar. Sahil için GFS 16 sensör akşam verisi örnek hafta sonu 400 metre. Evet hocam, kesinlikle onu söyleyeceğim. Biz de zaten konuştuk aramızda. Gruplarda 50-100 kilometrelik oynamada gömülen bir sistemimiz var. O yüzden böyle bu canlı yayını dümenden bir yayın olarak değerli dostlarım için söylüyorum. Algılama yani sistem kaçtı. Hayır kaçmadı. Hayır kaçmadı. Konuşacağız. Değerli desteğiniz için çok teşekkür ederim hocam. Aynı dediğin altına imzamı atarım. Bu arada yayını beğenirseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Yayını beğenmeniz önemli. Şimdi tekrar dönelim. Bu arada şu Windows görev çubuğu donuyor arada. Neyse konu dağılmasın ama Windows'tan gerçekten bezdim yani. Gelelim 7 ısı akışlarına. Şimdi bak Girdap'ta net bir rahatsızlık var. 20 Aralık'ta üstten başlıyor rahatsızlık. Yani bizim girdabımız 25 Aralık'a kadar çok güzel. 25 Aralık'tan sonra stratosferik sirkülasyon, yani kutup soğuklarını tutan kemer biraz zayıflama eğiliminde. Yani hafif böyle bir, hani demiştik ya, volta atıyordu, sinyal kesiyordu, sinyal yapıyordu. Oradan işte elense çekiyordu, atıyordu yere. Kardeşim diyordu sen hayırdır. İşte bu şekilde kutup girdabı gayet her şey olan yolundayken soğuma bir anda Yani sirkülasyon zayıflayacak ve soğuma akmaya çalışacak aşağı enlemlere. İşte burada da bir sistem ihtimali daha var. 20 Aralık'ta bu sistem de tamamen üst atmosfere bağlı, endekslere bağlı değil. Yani troposfere bağlı olmayan bir sistem. Üst atmosferine takip edilmesi gereken bir sistem. Bak üstteki rahatsızlığı görüyorsunuz. Bu Ocak ayında çok taş oynatır. Ayrıyeten şu olayın, bak şuradaki olay Ocak ayını doğrudan yansıyacak. Ocak ayını doğrudan modele edecek. Ocak ayında sonra konuşacağız. Şimdi konuşursam yetmez zamanım o yüzden. Ama olumlu mu? Yani %50 yok, %40 olumlu, %60 olumsuz bir veri bu. Açık söyleyeyim Ocak için ama hani %40'lık olumlu duruyor. Haberiniz olsun. Devam edelim. Şimdi gelelim bizim modellerimize. Efendim burada şimdi ben 1500 metre sıcaklığını aldım. Daha rahat anlatalım, daha rahat konuşalım diye. Ne var burada? Türkiye üzerinde sarılıklar var. Sarılıklar ne demek kardeşim? Size sıcaklık artmış demek. Model bunu söylüyor. Sen de sıcaklık artmış birader. Arttı mı? Arttı değil mi? Şu anda artış var. Ege, Akdeniz kıyılarında, İzmir'de, Antalya'da, orada, Muğla'da, Aydın'da yaşayan burada takipçilerimiz yorumda yazıyor mesela, ben okuyorum. 17 dereceydi bugün. Evet, daha da artacak. Ama şöyle dönüyoruz kafamızı İzlanda'da. Bak İzlanda'da alçak basınç böyle bir soğuma geliyor. Bak soğuma trendi var. Demek ki İzlanda'da bir alçak yerleşecek. Çünkü yüksek yerini kaybediyor. Bak devasa mavilikleri görüyor musun? İzlanda'ya gidiyor. Mavilik demek alçak basınç demek. Şöyle Avrupa'da da devasa soğukları görüyoruz ama dümenden soğuklar. Yani çok zayıf soğuma. Açık mavi soğumasından bir şey olmaz. Yani bu soğuma Türkiye'ye gelse yüksekler kar oluyor anca. Böyle bir soğuk Avrupa'da duruyor. Asya'da bloğunda devasa soğukları görüyorsunuz. Bu Asya bloğuna yerleşen soğuklar. İki tarafa yerleşmiş soğuklar. Bir Asya bloğuna, iki Grönland tarafına. İyi mi? İyi. <laughs> Devam edelim. Bizde bir şey var mı? Yok. Şöyle 9 Aralık. 10 Aralık'a gelelim. 10 Aralık tarihinde ülkemizde özellikle Orta ve Doğu Karadeniz kıyılarında fön bekleniyor. Fön. Sıcaklık yükselecek. Biraz Edirne, Kırklareli, Tekirdağ civarında ve İzmir civarında sıcaklıklarımız düşebilir. Ama diğer bölgelerimizde yine sıcaklık artışı trendi söz konusu devam ediyor. Sıcaklıklarımız yükselecek. Doğu Anadolu'da da ayaz devam ediyor. Bak mavilikleri görüyor musun? Çökmüş soğuk. Doğu Anadolu, Kars, Ardahan, Erzurum civarında da o sıcaklıkların esamesi çok fazla okunacağı benzemiyor. Burak, değerli desteğin için çok teşekkür ediyorum. Şöyle Yılmaz tekrardan değerli desteğin için sağ ol. Çok teşekkür ediyorum. Bir Kadir Emre üyeliği hediye etmiş. Cavit Boz çok çok sağ olun değerli dostlar. Devam edelim. Gelelim 11 Aralık'a. Şimdi burada 11 Aralık'ta yine ülkemizde artık sıcağın son günü, yükseğin son günü Doğu Karadeniz fönü iyice yiyecek burada. Şu fönü de söyleyeyim. Şimdi sıcaklıklar Doğu Karadeniz'de yükselecek. Bu net. Ama Marmara, Ege, İç Anadolu, Batı Karadeniz'de sıcaklıklar 3 derece bir düşecek tekrardan bak. 5 derece yükseldi, 3 derece düştü. Böyle bir durum söz konusu. Şurada Balkanlardaki soğuğu görüyorsunuz. Şimdi geçenlerde 3 gün önce modellerde bu Balkanlardaki soğuma Marmara'ya iniyordu. Bizim böyle bir soğuk hava dalgamız yoktu. Ama sonra ne oldu?
Bu Balkanlardaki soğuma burayla birleşti. Cungurt diye ülkemize indi. Bakalım inecek mi şimdi? Aa, güncel veri. Şöyle Avrupa geneline bakıyoruz. Gene soğuklar duruyor ama yavaş yavaş etkisini kaybetmiş ve soğuma taşınıyor bak. Batıdan doğuya taşınıyor. Neden? Kuzey Atlantik salınımı pozitife çıkıyor. Niye? İzlanda'da alçak var. Buralarda yüksek yerleşiyor. Bak şuraya yüksek basınç yerleşti mi buralar kaybolur. Ya da doğuya atar. Tamam mı? Buradaki kesişim noktası çok önemli. Bak şu Finland, İskandinavya'ya bak. İskandinavya civarında soğuma inecek şimdi buradan. Bizde Asya'da herhangi bir değişim söz konusu değil. Evet, soğumanın ilk yolculuğa çıktığı tarih 12 Aralık efendim. İzlanda'da alçak basınç var. Bak şuradan devasa bir omega tipi engelleme var. Yüksek tırmanmış bak. Yüksek tırmanmış. Çünkü bak çizgiyi görüyorsun. İskandinavya'yı zorluyor. Şuradan kutup troposferik vortex'i bölmüş. Devasa soğuk ilk burada yola çıkıyor. Şimdi bir, bu soğumanın bize gelmesini sağlayan iki etmen var. Birincisi şuradaki alçak basınç. Avrupa'daki alçak basınçlar işimize yaradı. Şimdi bakalım hatırlayan çıkacak mı chat? Hatırlayan varsa hatırladım yazsın şu anlattığımdan sonra. Bakın ben size demiştim ya, İtalya'daki bu alçak basınçlar balonun sıkılan tarafıydı. Hani burada balonu sıktım, buraya pörtledi, yüksek basınç geldi. Veya yani bizim için olumsuz oluyor. Veya bu alçak basınçlar Akdeniz'e doğru yer değiştirmeye çalışıp ya da Balkanlara doğru buradaki soğumayı mıknatıs gibi de çekebilir demiştim. Bu da ikinci ihtimaldi değil mi? Evet, şimdi ikinci ihtimal yaşanıyor. Bu soğuklar direkt Rusya'ya doğru şu alçak Avrupa'dan çıkıp şöyle doğuya doğru hareket ettiği için bu soğumayla beraber hareket edip ve mıknatıs gibi Türkiye'ye doğru yaslıyor soğuğu. Şöyle çekiyor, tamam mı? Bu. Dolayısıyla bizdeki Avrupa'daki Balkanlardaki alçak basınç işimize yaradı kardeşim. Devam edelim. Şimdi asıl tarihe geleceğim. Evet, hatırlayan varmış. Bak ben lensi niye göremiyorum bugün ya? Bir dakika gözüme lens solüsyonu bir sıkmam lazım. Evet. Biraz üstüm ıslanmış olabilir. Lens solüsyonu sıktım gözüme. Direkt. <clears throat> Şimdi görüyorum. Oh be. Hatırladım İstanbul. Tamam. Akdeniz Çalı. Aynen. Devam edelim. Böyle 13 Aralık'a geldiğimizde soğuk hava dalgası iniyor. 13 ve 14 Aralık'ta soğuk hava dalgası bekleniyor ülkemize. Bak bir soğuk var. İnen bir soğuk var. Şimdi burada çok farklı parametreler var. Çok farklı konuşan var. Nedir bize soğuk hava dalgasını indirmeyin. Bak burada görüyor musunuz? Bak. <laughs> Ya Allah'ım çıldıracağım. Yine kaç bak. Bak ya bu kadar yaklaşıyorsun. Bak gidiyor sonra. Afganistan'a 1500 metrede eksi 14 iniyor. Bizim Karadeniz'e soğuk inmiyor. Bak Afganistan'a iniyor. İran'a iniyor. Bize soğuk inmiyor. Abi çıldıracağım. Neyse. Şimdi buradaki soğumayı çok baskılayan bir tane etmen var. Bir, İzlanda. İzlanda bak şu mavilikler olduğuna göre. Bura devasa bir alçak yer yerleşmiş şuraya bak alçak var. Basınç haritasını almadım. 1500 metre sıcaklık haritasına daha rahat anlatayım diye. Buradaki soğuma, alçak basınç şuradaki soğuma ittiriyor bak. Şöyle.
İttiriyor, tamam mı? Şurası ittiriyor. Burayı ittirince Türkiye'ye tam inmeden pıt Afganistan iniyor bak. Öyle bir anda derinleşiyor ki ya kardeşim bir sakin ol. Azıcık sakin olsan şu soğuma olduğu gibi Orta Karadeniz'den de alacak. Yok olmayacak. Niye? Türkiye iniyor çünkü. Türkiye soğuk olmaz. İzlanda alçak basıncı takip edeceğiz. Bak bu sabah güncellemeler çok kötüydü, tamam mı? Berbattı. Sabah sistemin S'si, i'si hiçbir şey yoktu. Öğlen düzeldi, akşam düzeldi. Düzelme eğilimi var. Hatta Rize'ye, Trabzon'a -7 sokmuş 1500 metre seviyesinde. Ama şöyle bir gerçek var. Bak burayı iyi dinleyin. Az sonra konuşacağımı iyi dinleyin. Kamerayı bir uyandırayım. Benim yine chat çökmüş. Siz beni izlemeye devam ediyorsunuz. Ben sizi görmüyorum. Şimdi göreceğim. Kamerayı da bir uyandırayım. Yayını beğenirseniz sevinirim. Yayını beğenmeniz zaruri. Böyle bir chat'e kontrol ettim. Tamam. Ne diyecektim ben? Ha. Bak burası çok önemli. 3 gün önce sistem Marmara'ya ihtimali vardı. Trakya'ydı. Yani genel olarak Balkanlara ihtimali vardı. 2 gün önce Marmara ihtimali, Balkanlar ihtimali yok oldu. Marmara ihtimali kaldı. Dün Marmara ihtimali yok oldu. Bugün Batı Karadeniz ihtimali ve tamamen yok oldu. %5 falandır. Nere hangi bölgeye iner bu saatten sonra inerse? Orta ve Doğu Karadeniz'e iner. Nereye kar yapar? Samsun'dan bak ben Samsun'dan Hopa kıyı hattına kadar kar diyorum. Adam bunu izliyor sonra chatte diyor ki Samsun'a Cani'ye kaç santim yağacak? Kardeşim bak diyorum ki Samsun'dan Hopa kıyılarına kadar 13-14 Aralık'ta bu sistemin hala bir şansı var. Ama en fazla şansı Trabzon Rize arasında var. Yani doğuya gittikçe şans artıyor. Samsun'dayım %35. Ordu'dayım %40. Giresun'dayım %45. Trabzon'dayım %50. Rize'deyim %55, %60. Hopa'dayım %70. Buralar çıkıyor. Yani ne kadar doğuya gelirsek o kadar fazla artar şansımız. Soğuk hava dalgası bu sabah hiç yani Gürcistan'ın Batum'undan böyle gidiyordu. Şimdi en azından biraz daha güneylemiş. Devasa bir soğuk bu. İki ihtimal var. <laughs> Bu soğuk ya hiçbir yere inmeyecek ya da bize inecek. Yok Afganistan'a indi. Yok orada alçak patlattı. Yok onu kaçtık. Hayır. Ya bu soğuma bu enlemlerde olmayacak. Bak şu, ya soğumanın sınırı ya şurada kalacak. Bak burada değil ha. Bak soğuma sınırı şu an burada. Ya şurada kalacak ya da burada kalacak. Başka olayı yok bunun. Ne bekleniyor? Açık konuşayım. İzlanda alçağı başımıza dert.
Yani çok yüksek bir ihtimal vermiyorum Orta Karadeniz için. Doğu Karadeniz için de yani şu an en kötü sanırım bir kıyılara ufak bir kar bekleniyor. En kötü. En iyi ihtimal yarım metreye kadar yolu var. Kıyılara yarım metreye kadar yolu var. Ne kadar düzelirse o kadar kar miktarı artacak çünkü. Şimdi buradaki soğuk hava dalgasının temeli, bak bir tane daha ilerletiyorum. Görüyor musun? Nasıl kaçmış görüyor musun? Bak aynı enlemdelerde. Normalde bizim ülkeye inse Hatay'a inen bir soğuma bu. Efendim Hatay'a nasıl insin? Karadeniz var. Karadeniz'den soğuk kırılır. Karadeniz'den soğuk nerede kırıldı Allah aşkına? Ben Karadeniz'de soğuk kırıldığını, kırılan soğuk göremiyorum bak. Bize de inmiş bir taraf. Bak şu şekilde bir inişi var. Bu bir kaçan bir soğuk değil. Bu inen bir soğuk. Ama rotası biz değiliz. Genelde önceki seneler, mesela önceki sene Ocak'ta neydi? Soğuma hani buradan böyle gitti. Bu iniyor. İnen bir soğuk bu. Baş aktör şuralar çok mavi arkadaşım. Şuraları çok çok soğuk. Buraları çok alçak var. Burada bu kadar alçak olması iyi değil. Çok o kadar bak buradaki alçaklar o kadar bunu baskılıyor ki adam bir rahat dur da bir kardeşim bir iki dakika. Bir iki dakika bırakın da insin da. Yok. Ama biraz daha net konuşacağım. Yayını beğenirseniz sevinirim. Bak yine güzel. Ben bu sistemin ineceğini düşünüyorum Doğu Karadeniz'de. Ama Doğu Karadeniz özgü bir sistem olacağı kanaatindeyim. Benim fikrim bu. Yani şöyle Rize'ye eksi 9, eksi 10 iner. Eksi 11 bile inebilir. Ordu, Giresun, Trabzon, Rize hattına eksi 9, eksi 10 iner. Samsun, Ordu hattına eksi 7 iner. Ermenistan'da alçak basıncı patlatır. Olduğu gibi gömer kıyıları. Bunun olma ihtimali var. Ama daha çok baskın olan bu ihtimalin yanında. Diğer ihtimal şu. Bu böyle denmez, burada kalır bak. Burada kalır. Bak görüyor musun? Şimdi mesela dünün bir fotoğrafını getireceğim. Onun üzerinden anlatacağım yine. Mesela bak. Dün böyle inmişti. Dün böyle inmişti. Böyle inen bir soğuğun yine böyle inme ihtimali vardır, tamam mı? Bu tam makul olanı. Ama şimdi nerede? Şimdi nerede? Şöyle alalım. Şimdi yaklaşık 400 kilometre daha doğuda bak. Düne bak, bir de şimdiye bak. Bu şekilde bir farkı var. Şöyle basınca bakınca bak. Dün daha kötüymüş bu arada. Yani dün şu anda bu soğumanın merkezi yayvan bile değil. Soğumanın bugün daha iyi aslında. Soğuma inmiyor ama soğumanın merkezi çok yakın. Eksi 15'lik, eksi 16'lık devasa soğuk çok yakın bize. Yani soğuma böyle bilmem kırıntısı mırıntısı kalmadan kaçıyor. Şimdi kırıntısı kalmadan kaçsa bunun gibi olur. Kalır yani kırıntısı gelse böyle olur. Şu burada olmalı. Böyle bir soğuk. Yani ne demek istediğim şu. Soğumanın ana merkezi bize çok yakın bu düne göre. Şimdi burada soğumanın ana merkezi uzak normalde. Bugün daha yakın ama bu sefer de soğuma yayvan değil.
Bakın şu anda bütün güncellemelerin hayati önemi var. Gece, sabah, akşam. Yani yapacağınız olay şu. Kardeşim gece, biz yine şuraya alalım. Gece, bu akşam GFS. Sabah ECMF, orta menzil hava tahmin sistemi. Akşam GFS'yi aldım çünkü benzer çıktılar verdi. Sabah orta menzil hava tahmin sisteminin sistemi yoktu. Öğlen düzeltti, akşam daha da düzeltti. İlk kez hayatımda modelin düzeldiğini gördüm. Sistem kaçarken. Bu yarın sabah devam ederse sistem iner. Etmezse sistem yok. Instagram'dan beni takip edin. Bak Instagram'dan Kadir Emre Hava Durumu yaz. Hikayelerde atacağım. Gece güncellemesini atacağım. Sabah uyanırsam atarım. Akşamı da atarım. Hikayelerde, Reels'lerde bunu paylaşıyorum ben. Şimdi YouTube'da sürekli video yükleyemiyorum. YouTube'un sürekli video yüklersem algoritması bozulur. Ama Instagram'da sürekli hikaye yükleyebiliyorum. Beni takip edersen orada net bir şekilde gece güncellemesini de alırsın. Efendim ben de açar bakarım. Öyle olmuyor işte. Şimdi sen mesela burada maviliklere bakıyorsun ama ben burada. Başkası baksa der ki ben bunu incelemeye gerek yok ki Türkiye'de bir şey yok. Ama bu çok çok potansiyelli bir soğuk hava dalgası. Onu demeye çalışıyorum. Yani burada mesela şunu diyen, bak şimdi sen mesela Ağrı'da yaşıyorsun ya da Van'da. İstanbul'daki adam şunu der. Berbat. Bu kesin kaçtı. Haklı adam. Ama ona kaçtı. Sana kaçmadı. Daha dur. O yüzden sağda solda sosyal medyada yazanları da eklemeyin. Tamam mı ya? Çok ciddiye almayın. Yani sen Marmara'da değilsen, Batı Karadeniz'de değilsen soğuk hava dalgası kaçtı deme. Deme. Bir de Orta Karadeniz diyelim. Artık yavaş yavaş Orta Karadeniz o potaya girdi. Elimizde 3 tane bölge kaldı. Güneydoğu Anadolu, Doğu Anadolu, Doğu Karadeniz. Orta Karadeniz'in de bir kısmı hala duruyor. Ama diğer bölgeler yok. Yazar çizerler. O dandirik bir tane forum sayfası var. Tamamen hava durumunu ticarete döken, oradan bilmem hepsi burada ürünü bilmem onu bunu satan. Ne oldukları belli değil. Adamlara mesela burada hani konuşuyorlar ya bana işte sen meteoroloji mühendisi değilsin. Oysa ki ben yazılım öğretmeniyim, yazılım. Bir de açıklamayayım kendimi. Yazılımla bunu anlatıyorum, harmanlıyorum. Zaten YouTube'da şu anda 700'e yakın videomuz var. Elemanların ismi belli değil, cismi belli değil. Arkada onlar da meteoroloji mühendisi değil. Bana o zırıldayan, zırıl zırıl zırıldayan, tamam mı? Birkaç tane o yaşlanmış adamlar, pro akademisyenler onlara zırlayamıyor. Mesele burada. Amiyane konuştuğum için özür dilerim ama bu. Yani onun 2 milyon takipçisi var diye, biz böyleyiz diye bana saldırıyorsun, ısırıyorsun beni de. Ona niye bir şey demiyorsun? O yüzden demem şu ki yani ticarete dökenlerle bunu anlaşılma. Bu bir tutku meselesi. Bak mesela benim gözlerimin nasıl yap? Benim gözlerim parlar soğuk kar inerse. Bana de ki kardeşim şu telefonu ver at camdan eksi 18'lik sistem insin. Telefonu 15 kilometre uzağa sallarım. Bende böyle bir aşk var. Eminim sizde de böyle bir aşk var ve sevgi var. Beni bu saatte izliyorsunuz. Teveccühünüz.
Teşekkür ederim Burak, değerli desteğin için. Sıkı takipçilerine hoş geldin. <clears throat> Yayını burada sonlandıralım. Ben Instagram'dan bak gece takip <laughs> edeceğiz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Tekrar görüşürüz yarın sabah. Belki video atarım. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay. Kendinize iyi bakın.